Herkese selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda Accent Blue için söylüyorum. Ee, biliyorsunuz ön tarafta iki tane amortisörümüz var. Amortisör üst takozlarından ve amortisörün üst şu üst e, kule kulaklarından kulaklarının dönüp dönmemesiyle ilgili kısaca bahsetmek istediğim bir durum var arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar biliyorsunuz amortisör üst takozu bunun iç, ana onu gösteremiyorum. Amortisörü sökmek lazım. Ee, bunun içinde dönen bir amortisör üst takozumuz var. Eğer e, hani iki tarafta da var. Sağa sola dönerken eğer bir gıcırdama, gıcır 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 tık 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 bir boşluk, yani bir ses duyuyorsanız arabanızdan bir kişi, siz arabayı kullanın, bir kişi de buradaki e, sesi dinlesin. Bu sesi iki şekilde yapar bu takırdamayı tıkırdamayı dönüşlerde, sağa sola dönüşlerde. Biri aks kafası ve aks işlaleden, biri de amortisör üst takozlarından arkadaşlar. Bunun için de hani gösteremediğimizi gösteremediğimiz için biz sadece ben şuraların dönüp dönmediği ile ilgili arkadaşlar kısaca bahsetmek istedim. Yani şunların araba hareket ettiğinde arkadaşlar bunlar buradaki şu üst kuleni hani vidayı sıkıyoruz ya, bunların sağlam olması gerekiyor. İlk önce bunları söyleyelim. Şunların sağlam olması gerekiyor ikisinde de. Çünkü eğer yarılma falan varsa kuleyi ezebilirsiniz. Kuleye zarar verirsiniz. Amortisör araba düzgün yolda gitmeyecektir. Bunlar şunlar da yani şu parçalar önemli parçadır arkadaşlar. Bunlar siz dönerken kesinlikle dönmez arkadaşlar. Yani arabaya sağa sola giderken bunlar fırıl fırıl dönmez. Önemli olan alt taraftaki o bilye sisteminin dönmesidir arkadaşlar. Bilye laşkalaştıysa, bilye bozulduysa zaten ses yapacaktır. Arabanın yükünü taşımayacaktır. Arabayı da zaten burada böyle beşik gibi sallanacaktır. Araba, e, amortisör sisteminde de farklı bir şey böyle tıkır tıkır e, tekeri boşa kaldırdığınızda o sal arabayı tekeri amortisör sisteminde salladığınızda oradaki boşluğu fark edersiniz arkadaşlar. Onun haricinde buraya geldiğimizde bunlarda her, herhangi bir fırıl fırıl dönme olmaz arkadaşlar. Kısaca arabanın e, yani arkasına da onunla ilgili de bir video, arabayı çalıştırıp e, telefonu sabitleyip kamerayı o şekilde size bir görsel atacağım. Yalnız bunu arkadaşlar siz yoldaki durumunuza göre burada bir esneme olur. Şu alt pabuçlar bunlar balansı almak içindir. Yani şu altlar, şu alttaki tırnaklar bakın zaten balansa göre, arabanın yüküne göre, girmiş olduğu viraja göre, kasise göre, yani o anki durumuna göre bunlar yapışır arkadaşlar. Sağa yatarsanız sağa sola işte bu şekilde bir yapışma sistemi olur. Aynısı öbür tarafta da olur. Arabanın gidişatına göre bunlar seyir alır arkadaşlar. Videoda da göreceksiniz. E bunu merak edenler için e, ben çekmek istedim. Yani bunlar hareketli bir şey değildir arkadaşlar. Hareketlidir ama balansı yumuşatmak için. Yani bu çevresinde fırıl fırıl dönmez arkadaşlar. Amortisör sisteminde gerçekleşen bir durumdur. Bunlarda kesinlikle öyle bir şey yoktur. Bunların da ama sağlam olması gerekiyor. Sağlam olup olmadığı için de ne kadar önemli olduğunu e, göstermek amacıyla zaten arabayla ilgili hafif kasise girip çıkacağım. Böyle arabayı bir sağa bir sola yatıracağım. E, siz onun görselini de yakalamış olacaksınız arkadaşlar. Hep beraber de onu görmüş olacağız. E, merak edenler için de umarım iyi bir video olur. Merak, hani merakımızı gidermiş oluruz kısaca bir şeyle arkadaşlar.
Ee, neyse ben video, konu videoda uzatmadan, akla takılan bir şey olursa da cevaplandırırım. Videoda uzatmadan e, şeye geçelim arkadaşlar. Onun e, hareketli videosunu, motoru çalıştırıp testini yapalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, motorumuzu çalıştırdık. Kısaca ben oranın bir görüntüsünü alacağım. Ee, siz de izlemiş olursunuz. Evet arkadaşlar, videomuz kısaca bu şekilde.